Merve'nin Düşleri. Aslında sevmek beklenmedik bir rüzgar çıkması gibi hay Allah üzerime hırka da almamışım dedirten, üşüten, kaçmayı koşturmayı gördüğüm ilk ağaç altına, ilk saçağa sığınmayı isteme durumunda bırakan, mutlu muyum diye kendine sorabilmektir. Sevebilmek, sevmek. Sanki o anda yere düşmüştüm. Sanki kimse görmemişti. Sanki avuçlarımın içi acıyordu. Ağlamamak için zor tutuyordum kendimi derken işte tam o sırada bir düştü mü bir yerin acıdı mı diye eğiliverdi. Yumru yumru kalbime dokunuverdi. Ben pencerenin önünde aniden gelen bu soru karşısında ne yanıt vereceğimi düşünürken daha bir aylık kardeşimin ağlayan sesi kurtardı beni. Çok uzundu bunların yanıtı. Ama o kalbime dokunan, bana soru soran kişi hayalimdeydi. Ne yazık ki bana dokunabilecek kişi hayaldi. Hayal olmama durumunu oysa ki ne kadardı isterdim. Bunun yanında şunu öğrendim. Olumsuz şeylerden bile artık bir şeyleri öğrenebiliyordum. Kapıyı kapattığında bitmiyor dünya. Çoğu zaman o kapının ardındaki korunaklı ve iyileştirilmiş hayat bile yetmiyor mutlu olmaya. Her sabah yağmurun akıp gittiği sokağa çıkarken o sokakta tamamlanmışların yerleri giderek boşalırken herkes bir başkasının hayatına seyirci, kendi ömrüne misafir durmuşken nasıl bir şeydir mutlu olmak? Kim mutlu veya mutluluğun yanında, kim bunların farkında ki? Hayatta değer verdiğim benim için çok önemli birisi daha var. Babam. O bütün sorularımın yanıtlarıydı. Gökyüzü nerede biter diye sorduğumda bitmez diyen, ölenler nereye gidiyor diye sorduğumda bitmeyen, o yere giderler diye gülümseyen, şimdi yaşım on yedinci babama sorduğum soruların gittikçe güçleştiği ve babamın bana yeni yanıtlar aradığı yaştayım. Şimdi ise kendime sorduğum sorularım daha da zor. Yanıtı var mı bilmiyorum ama şimdi neden kötülük iyilikten daha baskın baba? Neden genişledikçe inceliyor insan kalbi? Neden karanlıktan korkar büyükler? Neden mutlu olmak bu kadar zor? Kuşlar neden değil de nasıl uçarlar baba? Adını koyamadım ki.